Valla buradan bir canlı yayın yapmak zorundayım.
Ay kurban olurum sizi verene verene.
Hiç iç açıcı olmayan bir durum var. Yeni doğmuş bir
Yavru var ya.
inek yavrusu. Erkek bir yavru. Burada üşümüş. Hayvanlar 4 tane büyük hayvan. Sahipsiz, dağın başı. Fakat durum çok iç açıcı değil. Bunlar ne yapsak, kim ne yapsa bilmiyorum. Dağın başı burası. Her taraf kar. Yemeye bir şey yok, içmeye bir şey yok. Hayvan üşümüş. Şu anda titriyor.
Ay kurban olayım. Gel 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 oğlum.
Islanmış. Ah, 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 ah.
Gel gel gel. Gel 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 yavrum gel gel.
Ah, dur. Ay korkuyor ya.
Gel oğlum.
O annesi korkuyor.
Ay gel kızım gel gel. Ya bunları bir şeye haber verelim ya.
Ya şunu bir az telefonu bir tutsana. 17 Ocak Pazar günü bugün Kocaeli'de bulunan arılarıma bakmaya giderken Kutluca Sevindik yolu üzerinde giderken yol üzerinde bir adet buzağı, 4 tane de büyükbaş hayvan gördüm. Hayvan baygın haldeydi, donmak üzereydi ve hayvanlara yardım etmek için buzağı arabama aldım. Buzağı arabama aldıktan sonra kaybolduğunu düşündüm. Bu arada aklıma Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Vekilimiz Sayın Yaşar Çakmak aradım ve durumu anlattım ona. Ve o da en yakın köy muhtarına ulaştı. Sayın hayvanların sahibini bulmamız gerekiyordu ve bu süre içerisinde 3 saat kadar bekledik. Ve donmak üzere olan buzağı ve 4 büyükbaş hayvanı sahibini Ramazan Ünlü Türk kardeşimize teslim ettik. Bu süre içerisinde Ramazan Bey bizlere gerekli ilgi alakayı ve teşekkür etti. Biz de insanlık olarak görevimizi yaptığımız için mutluyum, huzurluyum.
Ölürüm ölürüm gidemiyor.
Ay var ya, arabayı alacağım. Alamıyorum. Alsak mı arabayı ya?
Ama tutabilirsek alırız.
Kulakları bol tutmuş ya. He?
Alırım abi. Ben arkaya onun yanına otururum ya. Yavaş yavaş yavaş.
Ya.